Steam uygulaması üzerinden senkronize edilemiyor hatası nasıl düzeltilebilir? Steam indirme önbelleğini temizlemek, eski veya bozuk verilerin neden olduğu sorunların çözülmesine yardımcı olacaktır. Steam istemcisinin yani Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol üst kısımdan ayarlar menüsüne gidin. Daha sonra indirilenler sekmesine tıklayın. İndirme önbelleğini temizle butonuna tıklayarak ekrandaki talimatları izleyin. Steam'i yeniden başlatın ve oyun verilerinizi senkronize etmeyi tekrar deneyin. Bu adımları uygulamanıza rağmen hata devam ederse eşitleme sorunlarına neden olan sorunlu oyunun dosyalarını silmeniz gerekebilir. Ancak bu adım oyun dosyalarının yok edilmesini içerdiğinden dolayı dikkatli ilerleyin. Oyunun kurulum klasörüne gidin ve oyun kaydetme veya yapılandırma dosyalarını bulun ve buradan kaldırın. Steam'in yeni dosyalar oluşturulmasına izin vermek için oyunu yeniden başlatın. Senkronizasyon hatalarını önlemek için ise şu adımları uygulayabilirsiniz. Steam istemcinizi yani Steam hesabınızı ve oyunlarınızı güncel tutmak için en son güncellemeleri yükleyin ve bunu takip edin. Steam istemcisi aracılığıyla oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulamak için antivirüs ve güvenlik duvarı yazılımınızı Steam'in Steam Cloud sunucularıyla iletişim kurmasına izin verecek şekilde yapılandırın. Ve son olarak istikrarlı bir internet bağlantısı sağlayın ve senkronizasyon sürecini kesintiye uğratmamak için Steam uygulamasını aniden kapatmaktan kaçının. Umarım video sizler için yararlı olmuştur.